Evet, hayatta önümüze koyacağımız hedefimiz ne olmalıdır? Büyük soru. Hayati bir soru. Eğer bu soruya doğru cevap veremezsek, doğru karar veremezsek, tabiri caizse rüzgarın önünde savrulan çöp gibi oluruz. Onun için bu hayattaki gayemiz, amacımız ne olmalıdır? Hedefimiz ne olmalıdır? Ne olmak olmalıdır? <clears throat> Hedefi Allah belirliyor. Ben insanları ve cinleri bana abd olsunlar diye yarattım. Hedefimiz Allah'a abd olmaktır. Hedefimiz Allah'a dost olmaktır, veli olmaktır. Allah'a yakın olmaktır. Allah'ın rızasını kazanmaktır, Allah'ın sevgisini kazanmaktır, ebedi hayatımızı kazanmaktır. Bu hayat bir günlük bir hayattır ve burada imtihandayız. Ya kazanıyor ya kaybediyoruz. Hedefimiz ya bize kazandırır ya da bize kaybettirir. Eğer hedefimiz dünya olursa, mevki makam olursa, nefsin arzuları, istekleri olursa, insanların bizim için şöyle güzel şeyler söylemeleri, övmeleri, değer vermeleri, kıymet vermeleri, saygı göstermeleri olursa kaybettik. Rabbimizi kaybettik. Ama hedefimiz Allah'ın rızası olursa, ebedi hayatımız olursa, Allah'a kulluk olursa, Allah'ın rızası, yakınlığı, cemali olursa, bu durumda kazanamadığımız bir şey de olmaz. Evet, kazandık. Onun için öyle buyurmuştu Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa Tur'da, Ya Rabbi bana nasihat et. Bunu dört sefer tekrarladı. Allah ona ne buyurdu? Ya Musa, beni dilemeyi dile, beni istemeyi iste, bir de beni iste dedi. Hazreti Musa dört sefer soruyu tekrarladı, dört sefer aynı cevabı aldı. Allah'ın kulundan istediği nedir? Onu istemeyi istemek, bir de onu istemek. Önce bu isteği vermelidir. Bu isteği vermesi için ne lazım? Marifetullah lazım. Aşk lazım, muhabbet lazım ki isteyebilesin. Onu isteyince Rabbin seni istemiştir. Onu istemeyi becerince o seni istemiştir. Sen çabanı, gayretini sarf ettin. Kazanamadığın bir şey olmaz. Ama onu kaybedince Hazreti İsa'ya öyle buyurmuştu. Ya İsa, evet, dikkat et. Sakın beni kaybetmeyesin. Beni kaybedersen kazandığın bir şey olmaz. Onu kaybetmemek lazım. Nerede kaybediyorsun? Kendi gönlünde. Onun sevgisini kaybedince onu kaybettin. Onu sevince kazandın. İnşallah bunu böyle anlayacağız. Evet, hedefimiz Rabbimizi, Rabbimizin rızasını, yakınlığını, dostluğunu, cemalini, sevgisini evet, kazanmaktır. Hedef budur. İnsanın hedefi budur. Eğer hedef bu değilse o insan olmayı kabullenememiş demektir. Kendini diğer varlıklardan ayırt edememiş. Hayvanlar da zaten yiyor, içiyor, yatıyor. Sabah kalkıp yine aynı şeyi yapıyor. Vazifesini yapıyor, işini yapıyor, eşek yükünü taşıyor. Buna insan denir mi? Hayır. İnsan böyle sadece toprağa bakan, yere bakan, ota bakan değildir. Arpaya bakan değildir. İnsan başını kaldırıp göğe bakandır. Aya, güneşe, yıldızlara bakandır. Allah'ın kudretini seyredendir. Kendine, insana bakabilendir. Neden buradayım deyip anlamaya çalışandır. Bunu Rabbinden, peygamberlerden öğrenendir. İnşallah hedefimizi belirleyeceğiz. Bütün kardeşlerimize de, çocuklarına da söyleyeceğimiz sözümüz budur. Rabbinizi tercih edin. Hedefiniz Rabbinizin rızası olsun, yakınlığı olsun, dostluğu, cemali olsun. Hedefiniz Hazreti insan olmak olsun. Allah'a yeryüzünde halife olmak, ayna olmak olsun. Allah'ın güzelliğiyle güzelleşmek olsun. Kardeşimize selam olsun.